Taraflarca kararlaştırılmış olan örnek ya da modele uygun olmaması ya da objektif olarak sahip olması gereken özellikleri taşımamasıyla sözleşmeye aykırı olan bir şeydir. Ayıplı mal dediğimiz şey. Ayıplı olması ne demektir? Örnek veriyorum, hemen önümüzde bir kupa var. Şimdi biz bu bardak kupasını satın alıyoruz. Satın alırken bize satıcı bunun bir örnek olarak bize gösteriyor, model. Diyor ki benim sana göndereceğim ürün budur. Ben işte üzerinde şu şekilde şekli olan, şu kadar boyu olan, kulp şekli böyle olan, işte şu kadar mililitre içine sıvı alabilen, rengi şöyle olan bir ürün satıyorum sana diyor. Ama ürün bize teslim anında bir geliyor ki örnek modelle alakası yok.
Evet.
Hiç benzemiyor yani. Hiç işte veyahut da biz beyaz istemişiz, bize beyaz gösterilmiş ama siyah gönderilmiş. Veyahut da objektif olarak sahip olması gereken özellikleri taşımayan. Objektif olarak ne demek? Kriter olarak bir eşyanın, bir nesnenin taşıması gereken özellikler. Neyse o. Örnek veriyorum. İşte önümüzde bir kitap var. Bir kanun. Şimdi bu kitabın kanun dediğimiz zaman kapağı olur. Objektif olarak nereye giderseniz gidin, dünyanın neresinde olursa olsun böyle bir kitabın iki tane kapağı olması gerekiyor. Alt ve üst, ön ve arka değil. Şimdi bunun kapağının biri eksikse bu objektif olarak taşıması gereken özelliği taşımıyor demektir. Veyahut da bir araç satın alıyoruz. Bir aracın objektif olarak taşıması gereken özellikler nedir? İşte tekerlekleri olur, aynası olur, camları olur, kaportası olur, motor olur, enjeksiyonları olur, koltukları sağlam olur. Ama bir biniyorsunuz araca, objektif olarak aracın bir tekeri yok. Yani böyle bir şey mümkün. Buna biz ayıplı mal diyoruz. Ayıplı malın zaten doğrudan bizi rahatsız eden, eksikliğinde bizi hemen böyle dikkatimizi çeken, rahatsız eden şey ayıplı maldır.
Evet.